Çoğullar, çoğullar da çoğul, çoğul, çok yapmak için lar, ler yapıyoruz. Lar, lar, lar ve ler, ler. Bunlar ve ler. Şimdi e, kelimeleri, kelimeleri çoğul yapalım dedik. Kelimeleri çoğul yapalım. Baktığımız zaman burada defter, defter, defter. Ne yaptık? Çoğul yaptık. Defterler, defterler, çoğul.
Defterler.
Erkek, erkekler. Ev, evler.
Rajul.
Oda, odalar, lar. Bak şimdi ler, ler, ler.
Lar.
Halil, Halil. Anladın mı? Lar.
لا.
Ha, lar ve ler. Kalınlarda kalın. Mesela odalar, kalın, lar, lar.
Odalar.
Parklar, lar.
Lar.
Ormanlar, kadınlar, elbiseler, ler, ler. Öğrenciler, filler, ler. Ekmekler, ler. Bak ler, ler. Oteller, kiralar, lar, lar oldu. Lokantalar, lar, lar. Bankalar, bankalar. Sorunlar, balıklar, bulaşıklar, numaralar,
الأحرف المفخمة بتاخذ لا.
çamaşırlar, lar, lar.
كلم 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 بتاخذ لا.
Hı hı, kalın. Evet, aferin Vafa. Paketler, bak ince.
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 الأحرف المرققة بتاخذ لا.
Evet, kalın, ince.
İnce.
Kalın harfler, ince harfler vardı ya. Burada da ler, larda da kalın. Bu kalın, bu ince. Evet. Biletler, bürolar, eczaneler, kahveler, sandalyeler,
لا. لا. لا.
İnce.
sandalyeler, piyanolar, patatesler.
كرسي. لا.
Evet. Muhammed Bey, bunu çoğul yap.
Kız, e, ler. Kızlar.
Lar.
Ya, kızlar.
Aa, evet, çok güzel.
Ya.
Kızlar. Güzel. Vafa, sen bunu çoğul yap.
Ler.
Telefon.
Telefon,
Telefonler.
لا، تليفون.
telefon, ha, lar, lar,
Telefon اه telefonlar. Lar O لأنه بالأخير O.
الأول.
آه.
telefonlar. Gördün mü?
Yeah, yeah.
Böyle.
Yes.
Evet. Kazak, kazak,
Lar.
Lar
Kazak.
La. Lar.
lar.
lar. Evet. Hani şimdi sen bunu çoğul yap, tamam mı? Evet. Toka, toka.
Lar.
Lar.
Evet. Lar. Evet.
Pardon, pardon, can I أقرأ؟
Hı.
A,
Evet.
E, O, U, لا.
O. باخذ lar.
Aynen.
لا.
إي لا إيه.
آه، U,
إيه. أول شيء إيه محمد؟
U,
أيوه.
E, I,
إي إيه. لا هذيك إي إيه.
لا هيك.
أي صحيح.
Ler.
لا. أيوه.
Güzel.
Ya.
Hı hı, evet. Muhammed Bey anlamış. Artık anlamışsın.
Yeah.
Güzel. Şimdi evet İkram, bir de sen yap bunu. Kahveler.
Kahve ler. Ah.
Evet. Kahveler. Şimdi böyle. Bu bu şekilde zaten defterimize de yazdık. Lar ve ler. Artık bu. Bunu bitiriyorum. Başka konuya geçeceğim. Lar ve leri bu şekilde öğreniyoruz. Örneklerimiz bu. Bunu evde çalış, oku, yaz. Bir de deftere de yaz. Okuma yaptıktan sonra kitaba yaptık ya, buraya doldurdu değil mi herkes? Yaptı yani. Buraya herkes doldurdu değil mi?
Evet.
Hı, evet, aferin.
Yes.
Yes, çok güzel. Tamam, okey. Okey, şimdi yeni konuya geçeceğiz. Ee, çaylarımızı içelim, afiyet olsun. Hemen bu konuya geçelim.
Teşekkür ederim.
Hı.